Sevgili seyirciler, doların ateşi bir türlü düşmüyor. Yine son dönemin en yüksek seviyesine çıkan dolar bir seksen yediyi aştı. Yatırımcı uluslararası dalgalanmalardan etkilenen dolar konusunda acaba ne yapacak? İşte cevabı geliyor.
Birkaç gün önce bir seksen beşi gören dolar yeniden zirve yaptı, bir seksen yediyi aştı. Haftanın son iş günü piyasalar güne dolar hareketliliğiyle başladı. Dolardaki yükseliş bu defa gelişmekte olan ülkelerden kaynaklandı.
Bu sefer dolar T L'deki yükseliş tamamen e, yurt dışı e, kaynaklı nedenlere dayalı. Son on beş yirmi günden beri, son bir aydan beri dünyada gelişmekte olan ülke piyasalarından bir para çıkışı var.
Uzmanlara göre dolardaki dış kaynaklı dalgalanma sürecek.
E, bu hareketin e, devamı Rusya'dan, Hindistan'dan, Çin'den gelen e, verilere dayalı devam edecek. Yani oradan gelen e, olumsuz veriler e, bizde dolar T L'deki baskıyı arttıracak. Yani Euro bölgesinde yaşanan sıkıntılar zaten Euro dolar paritesinde dolar lehine bir hareket zaten yaptırtıyor.
Paritedeki düşüşe bağlı olarak ben doların daha da yükseleceğini düşünüyorum. Düşüşün devam edeceği yönünde bir beklenti var. Buna paralel olarak dolardaki artış devam edecek diye bir beklenti piyasada şu an konuşuluyor.
Peki yatırımcı ne yapacak?
Yatırımcı bu anlamda e, T L'de kalmaya devam etmeli. T L yatırım olarak tutmalı. Çünkü oynaklık, e, stabilite çok fazla dolarda.
Yatırımcının piyasalara çok sık girip çıkmaması lazım. İşte bu, bu hareket büyük bir ihtimalle e, altının da hisse senetlerinde bir miktar daha değer kaybetmesine yol açabilir.
Dolarda yükseliş olunca gözler yine Merkez Bankası'na çevrildi. Akşam saatlerinde ise dolar kuru bir seksen altıya geriledi.